Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün 7 Eylül A101'lere gelen aktüel ürünleri hep beraber sizler için incelemeye gidiyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Evet, yeni ürünler gelmiş. Genelde aşağı kata koymuşlar. Sanırım yarın bunları üst kata çıkaracaklar. Katalogdan kontrol ettim ve yeni ürünlere şöyle hemen bakalım. İkili tuzluklar var bu şekilde.
Hani siyah beyaz mutfağa uyumlu olur değil mi?
Baharatlık. Evet, bizim mutfağımızda siyah beyaz olduğu için gayet uyumlu ama benim ihtiyacım yok. Bunların fiyatı 27 lira 50 kuruş. Lav markasının katlı cam sunumlukları var. 3 katlı 49,90.
Bizde de var bundan sanki, değil mi?
Evet.
Bir farklısı sanki, aynı değil desenleri.
Daha sonra burada Paşabahçe'nin altılı çay bardağı seti var. Bu şekilde bardakları. Onun fiyatı burada yazmıyor. Şöyle ölçü bardakları var. Yok, bu desenli bardak olanıymış. Lav markasının yine 19,90 bunun fiyatı da.
Cam cezve var. <laughs> Ben çok seviyorum.
Evet. Evet, pek kullanışlı değil ama hani ben aldım. Çok geç ısıtma süresi var bunun.
Ama güzel görünüyor. Görünüşünü seviyorum.
Görünüş olarak güzel zaten. Yine şu aşağı katlarda cam kavanozlar var böyle. Desenli kapaklı. 24,90'mış fiyatı Paşabahçe'nin. Bu şekilde yağlıklar gelecek.
Yardım edeyim mi?
Şöyle resmini gösterelim. İkili yağlık seti 250 cc ve iki parça.
Ben koyayım istersen.
Demiri de içinde. Onun fiyatı 59,90 standla. Ve yine kavanozlar var. Bunlar da sürahi. Plastik. Bu küçük boyu. Şöyle büyük boyu da var.
Plastik değil mi?
Evet. Böyle açılıyor. Suluk gibi. Çok hafif plastik olduğu için. Burada da limonluk yağlıklar var. Bunlar da geçen hafta gelmişti, göstermiştim. Katalogda bayağı büyük görünüyordu ama böyle küçük bir şeymiş bu da.
Bence çok tatlı.
Lokumluk. Çok kibar.
Ay nasıl gösterdim?
Kahve yanı olarak kullanılabilir bu da. Bakalım bir.
Çıkaramadım. Ha. Bence çok tatlı. Minik ya.
İçine draje, lokum, küçük boy şeyler konulup kahve yanına konulabilir bunlar da.
Güzelmiş bence.
Evet, fiyatı 22,5 lira.
Bu kaseler çift renk. Bunlar her hafta geliyor ya da gelip bitmediği için tekrar katalogda yayınlanıyor. Bunların fiyatı da 24,90. Ve yine diğer çerezlikler, kaseler. Gördüğünüz gibi farklı desen ve renkleri mevcut. Böyle kalpli olanları, bu şekilde olanları.
Karpuz gibi görünüyor zaten.
Evet, o yılbaşı temalıymış. İçinde çam ağacı var. Fiyatları burada gördüğünüz gibi. Burada ikili fincan takımı var. Kahvenin mutlulukla bir ilgisi var yazıyor üstünde. Fincanı da şu şekilde. Şöyle. Beğendin mi?
Evet, bizim ev temasıyla uygun olduğu için.
Evet. Onun fiyatını yazmamışlar daha. Bu şekilde termoslar geldi. 1 litrelik. Şöyle. Böyle bir deseni var. Pembe renklisi var. Tutuşu rahat. Kullanımı kolay olabilir gibi düşünüyorum. Fiyatı 99 lira. Büyük metal ürünler 35 lira 45 kuruş. Metal olduğu için deforme olmuş. Bunlar kurabiye kutuları. Farklı deseni. Bunlar da 35 lira 50 kuruş. Ve mega kapaklı kase var burada da. Şunu alalım. Bu şekilde bayağı büyük. 8,5 litreymiş. Kapağı da şurada. Bunların fiyatı da 65 lira. Ve şöyle var kare olanı. Bunlar da kapaklı. Melamin tepsiler var. Şöyle göstereyim. Farklı renkleri de var. Bunlar da 55 lira 90 kuruş. Kapaklı plastik kaseler var. Açar mısın kapağını da bakalım.
Şimdi normalde böyle boş satılıyordu ya, görünce dikkatimi çekti.
Evet. Kapaksız olarak vardı hep ürünler.
Böyle.
Bunlar da kapaklı olanları. Nereden aldı fiyatına da bakalım.
Valla burada duruyordu.
Fiyatları yazmıyor sanırım.
Şöyle duruyordu.
Böyle kaseler var.
Ha, bizde bunların büyüğünden var.
Evet. Ben de bunların büyüğünden kullanıyorum.
Ha, alttaki.
Ben de A101'den almıştım önceden. Bu boylarından almıştım.
En alttakinden de var.
Evet. Güzel yani, ben memnunum. Bunlar da küçükleri.
Böyle küçük olanları var.
Böyle katlanabilir süzgeç var. Benim böyle şeyler ilgimi çok çekiyor.
Kullanışlı oluyor. Yer kaplamıyor.
Evet, güzelmiş ama küçük.
Evet, küçük bir boy büyüğü bende de var bunun. Siyah renklisi bendeki. Şöyle tutmalı süzgeç de var. Bu da katlanabilir. Bunu da aç.
Bunu açayım mı?
Yer kaplamaması bakımından gayet kullanışlı bunlar da. Şöyle kaplar var. Kare. Bu şekilde büyükleri var. Bu da katlanabilir yine. Bu neymiş? Bulaşıklık mı acaba?
Açayım mı? Bunu nasıl açacağımı bilmiyorum.
Şöyle bastırıyoruz. Değişik bir ürün.
Ha.
İçine meyve falan konulabilir.
Evet.
O şekilde kullanılabilir.
Orada farklı bir şey var ama.
Bu bulaşıklık olanı.
Bunu nasıl kapatacağız acaba? Bunu da mı açayım?
Evet, bunu da aç bakalım. Katlanır ürünler diyor. 16 lira 20 kuruş diyor. Fakat 16 lira 20 kuruş olduğunu zannetmiyorum bunların. Çünkü büyük bir ürün.
Böyle.
Evet, bunlar da güzel. Hani iş bittikten sonra katlayıp tekrar yerine kaldırabiliriz. Bu şekilde sepetler var. Kaşıklık sanırım bunlar da, bilmiyorum. Yazmıyor etiketlerinde. Huniler var. Şöyle arka tarafta göstereyim. Kavanoz hunisi bunlar. Özellikle bu zamanlarda kullanılabilir. Menemen yaparken gayet rahat oluyor. Benim annem de bunlardan kullanıyor. Kullanışlı bir ürün. 7,5 liraymış. Ayrıca katalogda gösteren ürünleri de burada bulduk. Bunlar da yeni geldi. Göz makyaj fırçası 24 lira 50 kuruş. Kağıt törpüler üçlü set 19 lira 50 kuruş. Peeling fırçaları 14 lira 50 kuruş. Bu şekilde usturalar da var. İkili. Makyaj süngerleri 19,5. Burada da makyaj süngerleri var. İçerisinde bayağı bir adet var. 44 lira 90 kuruş. Evet, kasa arkası ürünlerde de indirimler var. 10 lira ve üzeri alışverişlerde bu şekildeki ürünler indirime giriyor. Bingo'nun yumuşatıcıları 32,90'a düşüyor. Colgate'in diş macunu ikili 33,90'a düşecek.
Şampuanlar da indirime giriyor. Ve Bingo'nun sıvı deterjanları da 48,90'a düşüyor. Ben de bu Bingo yumuşatıcılardan bir tane alacağım. Çünkü fiyat olarak gayet uygun. Ve Bingo'yu her zaman tavsiye ederim. Ayrıca ojeler de indirime girmiş. Flormar'ın ojeleri 18 liraya düşmüş. Renk yelpazesi bayağı bir geniş burada. Ve yine Flormar'ın ojeleri 18 lira. Evet, A101'e gelen bütün ürünleri sizlerle beraber inceledik. Videomu beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.